Emzirme dönemi başlar başlamaz, yani doğumdan sonraki saatlerde hemen anne adaylarına öğütler yağmaya başlar. Bol bol tatlı ye, sütün olsun diye. İşte nedir bunlar? İlk önce lohusa şerbetiyle başlar iş. Daha sonra işte lohusa yatağına hediye olarak baklavalar getirilir. Sütlü tatlılar yapılır ve sürekli bu şekilde devam eder. Peki bu gerçek mi acaba? Gerçekten tatlılar sütü artırıyor mu? Bunun yanıtı evet ama dolaylı yoldan artırıyor. Çünkü tatlı yendiği zaman, özellikle çok fazla tatlı yendiği zaman su içme ihtiyacı olur. O kadar kan şekerine yüklenme olduğu zaman vücut bunu kompanse edebilmek için su içirme ihtiyacı hissettirir ve böylece bol miktarda su içilir ve bu da sütün esas e, maddesi olduğu için de süt yapımına katkıda bulunur. Yani şunu söyleyebiliriz. Tatlıların süt yaptığı doğru ama nasıl yapıyor? Bunu kendisi yapmıyor. Su içirerek yapıyor. O yüzden zaten anne adayı döneminde, hamilelik döneminde kilolarından çoğu zaman yakındığı için yeni anne ve bunları vermek isterken işte etraftan gelen, büyüklerden gelen, çevreden gelen, internetten gelen bilgilerle bol miktarda tatlı e, tükettiği zaman tabii ki kalori yakamayacağı için, bu kalorileri fazladan aldı, bu kalorileri yakayım, yakamayacağı için belki kilo vermeyi bırakın kilo bile alabilecektir. O yüzden sütü artırmanın kestirme yolu bol miktarda su içmektir. Bunu her zaman hatırlamak lazım.